Tamam onu. Abi oradan oraya, oradan oraya 50 yere sıçramış bu ya.
Sizlerin de bildiği gibi dün öğleden sonra 16.30 sıralarında Burunsuz Cildi Kısık mevkiinde bir orman yangınımız meydana geldi. Hemen Ankara Karabük yolunun sol tarafındaki kısımdaydı. Sabaha kadar çalışıldı. Gerçekten fedakarane bir şekilde arkadaşlarımız görevlerini yaptılar ve sabahın ilk ışıklarıyla birlikte oradaki orman yangınımız büyük oranda kontrol altına alındı ve soğutma çalışmasına başladı. Maalesef bugün öğleden sonra 3'e doğru Safranbolu ilçemize bağlı Çavuşlar köyümüzde başlayan yangın. Yine saat 4.30'a doğru Ovacık ilçemize bağlı Kışla köyümüzde başlayan iki farklı noktadaki yangınla karşılaştık. Arkadaşlarımız ilk andan itibaren olaya müdahale ettiler. Hem Orman İşletme Müdürlüğümüze ait araçlar, hem helikopterlerimiz, hem özel idaremiz, hem belediyelerimiz, hem diğer kamu kurum ve kuruluşlarımız, hatta sivil toplum kuruluşlarından gönüllülerimizle birlikte müdahale ettiler. Fakat bizim işimizi zorlaştıran Rüzgar oldu. Özellikle arkadaşlarımız gerçekten canlarını ortaya koyarak müdahalesini yaparken rüzgarın da etkisiyle hızlı bir şekilde bazen 300-500 metre atarak maalesef geniş bir alana yayıldı. Sizlerin de gördüğü gibi alan ve coğrafya gerçekten çok engebeli, dağlık, kayalık ve yürüyüş ve ayakta durmak çok zor. Yol sıkıntısı var. Bu anlamda arkadaşlarımız çerçevelemesini yaparken diğer taraftan tabii ki orman içerisindeki yerleşim yerlerimiz vardı. Bu yerleşim yerlerimizdeki şu ana kadar Ovacık'tan, Karabük ilçe merkezinden, aynı zamanda da Safranbolu ilçemizden toplam 10 köyümüz ve bu 10 köyümüzün belli mahallelerini tahliye etmek zorunda kaldık. Vatandaşlarımızı Ovacık'ta kamp merkezimiz var. Orada misafir ediyoruz. Karabük merkezde de vatandaşlarımızdan isteyenleri yine Gençlik ve Spor Müdürlüğümüze bağlı yurtlarımızda onları misafir edeceğiz. İnşallah tez zamanda bu yangınlarımızı söndürüp tekrar açıkçası bu anlamda vatandaşlarımızı yaşadıkları yerlerde daha iyi şartlarda, daha iyi koşullarda her türlü devletimiz yanlarında olacaktır. Hükümetimiz yanlarında olacaktır. İnşallah onları da mağdur etmeyeceğiz. Biz aslında 2 Haziran'dan 31 Ekim'e kadar ormanlara giriş ve çıkışları yasaklamıştık. Bugün Türkiye'deki en sıcak günlerden birisi yaşadı. Karabük'te de 40'lı dereceleri gördük, hatta üstünü gördük. Maalesef böyle iki talihsiz yangınla karşı karşıya kaldık. Temennimiz can kaybının olmaması, temennimiz herhangi bir vatandaşımızın yaralanmaması. İnşallah gece boyunca da ayakta kalacağız. Sayın vekillerimizle birlikte, emniyetimizle, jandarmamızla, AFAD'ımızla, özel idaremizle, belediyelerimizle ve orman işletme müdürlüklerimizle birlikte bu çalışmayı yürüteceğiz. Yine aynı şekilde de Tarım Orman Bakanımızla, İçişleri Bakanımızla koordineli bir şekilde süreci onlara da arz ederek, bilgi arz ederek, desteklerini alarak devam ediyoruz. Ben tekrar çok geçmiş olsun diyorum.
Sayın Valimiz aslında gerekli şeyleri ifade etti. Tekerrüre girmiş oluruz. Yani Sayın Valimizin ifade etmiş olduğu gibi çok geniş bir alana yayılmış bir yangın var. Dün zaten bir yangınla mücadelesi vardı ekiplerimizin. Onda mesafe netice alınmıştı ama orada da halen soğutma çalışmaları devam ediyor. Risk halen o burunsuz mevkiinde devam ediyor. Onun için de arkadaşlar önlem almış vaziyette. Tabii geniş bir alana birden yayıldı. Bunun bir takım sebepleri var. Rüzgar var, engebeli bir arazide var. Dolayısıyla her türlü tedbiri ve önlemi almak suretiyle ekiplerimiz çalışmalarını yürütüyor. Maalesef bazı köylerimiz ciddi zarar gördü, yandı bu süreç içerisinde. Aynı akıbetle karşılaşmasını arzu etmediğimiz köylerimiz için gerekli önlemleri AFAD'ımız, efendim jandarmamız, ekiplerimiz almış vaziyette. Yani şu an cansiperhane bir mücadele yürüyor yangınla ilgili. İşte gece boyunda inşallah arkadaşlarımız gerekli mücadeleyi yapacak.
Ve en kısa süre içerisinde bu yangınla alakalı meseleyi ortadan kaldırmayı hedefliyoruz.
Çok geçmiş olsun efendim. Teşekkür ederim.
Var.
Ha?
Var.
Sende var mı?
Bende abi sende yok mu?
Okumuyor benim.
Çünkü şey yapmıyor.
Telegram transkript.
Gönderdi mi?
Yok.
Hangi?